Ne kadar güzel yemekmiş bu ya.
Yani menüye koyalım mı?
Koyalım bence.
Tamam.
Nurgül bir saniye oturur musun? Bir şey konuşacağım seninle. Adnan'la konuştum da. Sabah tartıştığın adamın senin sözün falan olduğunu söyledi.
Sözüm falan değil o benim Ertan Bey. Kendi kendine gelin güvey oluyor. Serhat'tan sonra kimseyle evlenmeyeceğime yemin ettim ben. Hele öyle serseri tipli heriflerle asla.
Serhat kim?
Eski eşim.
Farkında mısın? Serhat'tan bahsederken sürekli öfkeleniyorsun. Niye? Yoksa hala rahatsız ediyor mu seni?
Hayır. Yani ne yapar, nerede yaşar bilmiyorum bile. Umurumda da değil zaten.
Bak gördün mü gene öfkeleniyorsun. Niye bu kadar kinlisin ona?
Çünkü çocuğum onun yüzünden öldü.
Affedersin Nurgül. Ama tam anlayamadım. Ne yaptı da çocuğun öldü ki?
Geçmişini sakladı benden. Kendini iyi bir adammış gibi tanıttı bana. Meğerse polismiş. Düşmanları varmış. Onlardan kurtulmak için evlenmiş benimle. Kim olduğunu gizlemek için. Peşindeki adamlar onu yakalamak için çocuğumu kaçırdılar. Ömer'im bu yüzden öldü.
Nurgül affedersin. Aslında benim sana bunları hiç sormamam lazımdı. Bak, bir şeye ihtiyacın olursa hiç çekinmeden bana gelebilirsin her zaman.
Teşekkür ederim. Ben işime döneyim.